Geçsem.
Bütün sektörler alarm. Kaçaklar alandan geçiyor. Kesin hükümle hepsini yok.
Sektörlerinizi izleyin.
Anlaşıldı.
Ah!
Hallettim. Tamam.
Maksimum gizlilik. Hangi cehennemden geldi?
Ay, hop.
Ha!
Ay elim titriyor. Niye bilmiyorum.
Buradalar. Yardım çağırın.
Nişan alamıyorum.
Aktüel iki dört, H V T köprü bölgesi beş, Delta altıda.
Eee.
Destek gerekiyor, tamam.
Uyarı. Kaçakların yeri tespit edildi. Bütün güvenlik detayları çevrede.
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Ay. Ya abi. Geçeceğim lan. İnat ettim. İnsan ötesinde geçeceğim. Var mı? İnat ettim lan. Ne yapacaksınız?
Bütün sektörler alarm. Kaçaklar alandan geçiyor. Kesin hükümle hepsini yok.
O da ne? Ben kontrol edeceğim.
Oy. Ne oldu be?
Maksimum gizlilik. Biri bizi yayla...
Gelin lan. Saklanmayacağım artık. Çok sıkılıyorum saklanırken ya.
Siktir. Buradalar. Yardım çağırın.
Aktüel iki dört, H V T köprü bölgesi beş, Delta altıda. Destek gerekiyor, tamam.
Çabuk elimizden kaçmadan önce.
Kaçakların yeri tespit edildi. Bütün güvenlik detayları çevrede.
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Prophet olarak bilinen varlık. Kilitleme protokolünü ihlal ettin. Hemen teslim ol yoksa öleceksin. Maksimum gizlilik. Prophet olarak bilinen varlık. Bu sensin pislik.
Bak bana pislik pislik deme dağıtacağım şimdi.
Görüşümüz içindesin. Hemen teslim ol yoksa seni yok edeceğim. Kanattan sarılıyor. Seni mutlaka avlayacağız Prophet.
He he. Ha. Avlarsın koçum gel. Ağzını kıracağım şimdi.
Burada neler oluyor? Adam bizi avlıyor. Onu görüyorum.
Ya ay. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi.
Bütün sektörler kaçaklar alandan geçiyor. Kesin hükümle hepsini
Köprünün karşısına doğru ilerleyin. Sektörlerinizi... Asiktir. Buradalar. Yardım çağırın. Aktüel iki dört, H V T köprü bölgesi beş, Delta altıda. Destek gerekiyor, tamam.
Uyarı. Kaçakların yeri tespit edildi. Bütün güvenlik detayları çevrede.
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Köprünün üstündeler. Hemen savunma hattı kurun. Kuruldu. Olarak bilinen varlık. Kilitleme protokolünü ihlal ettin. Hemen teslim ol yoksa öleceksin. Prophet olarak bilinen varlık.
Ne var?
Görüşümüz içindesin. Hemen teslim ol yoksa seni yok edeceğim.
Edersin kardeşim.
Seni mutlaka avlayacağız Prophet.
Öldürmüyorum lan sizi.
Bekle. Birazdan orada olacağım. Lanet olsun. Plan değişti.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok. İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Anlaşıldı.
İlerliyorum.
Dinle. Bir bakacağım. Koru beni.
Nereye koruyor seni ya?
Ateş serbest. Hemen tarafına geçin.
Uyarı. Sektör Delta beş Niner içinde güvenlik.
Son. Onu kitle. Biri bizi yayla avlıyor. Aa! Bir adam vuruldu.
Ama siz çıkmazsanız olmaz. Lan! Şaka! Hayır! Ya dalga mı geçiyorsun? <laughs> Ya tamam ya, dalga geçmeyeceğim bir daha sizle ya, tamam.
Kaçmasına izin ver.
Ya şurada G G oynayalım diyoruz ki. Nerede?
İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Anlaşıldı.
İlerliyorum.
Bir şey gördüğümü sandım.
Arkamı kollayın.
Uyarı. Sektör Delta beş Niner içinde güvenlik.
Ancak Nano'ya karşı savunma isyancı değil.
Tamam, burada hiçbir şey yok.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Sayko, sonraki alana gidiyorum. Sayko?
Evet. Anlaşıldı.
Daha fazla nişancıya ihtiyacımız var. Arkamızda hiçbir şey yok. Bizi geçerse kulübeye girer.
Uprising'den farklı değil. Doğrudan açık ateş gücüyle çatışmayı kazanıyoruz. Ardından Tabii tabii, boşa nefes tüketiyoruz.
Adam vuruldu! Adam vuruldu!
Uyarı. Sektör Delta yedi Niner içinde güvenlik ihlali.
Kaçmasına izin veremeyiz.
Ya abi, hadi ben şirketleri anladım. Hadi insanları da anladım. Bu askerlerin benimle derdi ne?
Pislik!
Var ya sanki böyle ana bacı girmişim gibi.
Uh! Yukarı gidiyorum. Onu son gördüğünüz alanı kontrol edin. Adam kaybettik.
Ha, anlamıyorum ya. Bunların benimle derdi ne acaba? Ne işiniz var bende? Gidin evinizde çayınızı kahvenizi için ya. Bırakın bu işi.
Sonsuza kadar saklanamazsın Prophet. Seni bulacağız.
He bulursun. Üü.
Kilitlendim.
Ay ay ay. İnsan ötesi de bu kadar fazla. Şu an en az üç kere oynadım.
Alfa, yukarı. Arkanı kolluyorum. Beni koru. Yukarı çıkın ve gözlerinizi dört açın. Saklambaç oluyor.
Vay, kahvaltı da buldum.
Alfa, bağlan. Koruyorum.
Neredeyse vardım.
Ok nerede? Okum bitti ya. Ok nereye gitti? Bu oyunun bu bug'ları beni yani üzüyor ya bu. Kullanalım ya, zaten ileride şey var. Büyük ihtimalle gelmişler herhalde.
Sayko ben geçtim.
Evet, anlaşıldı. Benim de kule asansöründe buluş. Dikkat. Sel taret pozisyonlarını kuruyor. Bunları hackleyebilirsin. Aynısını söyleyebilmeyi dilerdim.
Daha yeni mi söylüyorsun?
Pushed. Hadi gidelim.
Ne yaptın?
İçeri girdikten sonra adamlarımla avı yapacağız.
Şimdi insan mı?
Beni bilirsin. Her zaman bir takım oyuncusu olmuşumdur.
Hı hı, tabii dostum.
Sen bana yanıt verene kadar hiçbir yere gitmiyorum.
Evet. Hatırlıyorum.
Birçoğu borç kölesi. Sel enerjimize sahip, hepsine. Faturalarını ödeyemezsin, ödemek için çalışman gerekir. Tabii ki asla yetmiyor. İşin güzelliği de burada. Ömür boyu çalışarak öde planında takılıp kalıyorsun. Başka bir seçenek yok. Belki de vardır. Savaşırsın.
Ya bu kadar kel, kel olmana rağmen kafam bu kadar sıcak mı?
Bekle. Sen uyurken Sel'in nelerle uğraştığını göstereyim sana. Belki o zaman anlarsın.
Gidelim. Oo, video.
New York'a hoş geldiniz. Versiyon iki nokta sıfır.
Oğlum o kadar kurtarmak için uğraştık Alcatraz'da, bu mu ya?
Ne yaptı bunlar?
Pislikler.
Şehrin bir enerji imzası var. Nedenmiş o?
Bu sel. Uzaylı teknoloji enerjisini kanalize ediyorlar. Küresel güç devresini bu kubbe içindeki tek bir sef makinesinden yürütüyorlar.
Bu kadar basit olamaz.
Gerçekten öyle dostum. Gücü kes, sel bitsin. Bu kadar basit.
Hayır. Alpha Ceph bana bir öngörü gösterdi. Bunu daha önce de yaşadık. Bir şekilde bir bağlantı olmalı.
Prophet, uzaylıların işi bitti. Onları sen bitirdin. Birkaç başıboş ve kimsesiz kaldı.
Hayır, Alcatraz bitirdi.
Hayır, daha fazlası da var.
Tamam, saygı duyun şu adama.
Buralarda bir yerlerde bir ipucu bulabilirsek, tek bir ipucu.
Dinle. Sen var olmayan bir süper uzaylıyı avlamakla uğraşırken sel dünyayı ele geçirmek için uğraşıyordu. Sana şimdi ve burada ihtiyacımız var patron.
Atar yapma lan. Tamam anladık.
Seni durdurmak için yardımına ihtiyacımız var.
Altın dişin mi var senin?
Burada senin devriminden daha fazlası oluyor. Bunu gördüm. Sel anlaması mümkün olmayan güçlerle oynuyor. Yaptıkları şey her neyse dünyanın sonunu getirecek.
Ha, gül lan.
Onları kapatmalıyız.
Ha, bak senin istediğini yapacağım.
Kesinlikle evet.
Bir dakika sussaydın. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar.
Harekete geçelim.
Geçmiş olsun. Bay bay.